Yusuf el-Hemedani Hazretleri Sadatımızdan Şeyh Abdülhalik el-Gujdevani'nin aynı zamanda Hoca Ahmed Yesevi Hazretleri'nin şeyhidir muhterem kardeşlerim. Kendisi medreseyi de Bağdat'ta okumuş, sonra memleketine gelmiş, diyar diyar dolaşmış, altmış yaşından sonra Bağdat'ta Nizamiye Medresesi'nde vaaz ve irşat vazifesi yapıyor. O zaman talebe olan üç tane genç, daha çocuklu yaşlarda. Birisi Şeyh AbdulKâdir Gêylânî Kaddesallahu sırrahu aleyye, bir tanesi Ebu Said Abdullah İbni Asrun, diğeri de İbni Saka. Üç tane genç. <coughs> Diyorlar ki böyle bir zat gelmiş, böyle mübarek bir zat gelmiş. Biz gidip onu ziyaret edelim. Kendi aralarında konuşuyorlar. Alim zat, işte Allah dostu Şeyh AbdulKâdir Gêylânî Hazretleri diyor. İbn Saka diyor ki ben oraya gideceğim ve ona öyle sorular hazırladım ki o zaten onlara cevap veremez diyor. Yani küçümsüyor, gururlanıyor, kibirleniyor. Öbürü de diyor ki ben de sorular hazırladım ama cevap verir veremez ben bilemem. Şeyh AbdulKâdir Gêylânî diyor ki ben diyor haşa ona bir soru sormak, haşa onu imtihan etmek, tam tersi ben ondan bereketlenmeye gidiyorum. Ondan feyiz almaya gidiyorum, nispet almaya gidiyorum diyor. Ve mescide girdikleri zaman medreseye Yusuf el-Hemedani Hazretleri ey falan sen bana şu şu soruyu hazırladın ve senden küfrün kokularını alıyorum. Ki çünkü o kibir, o nefis muhterem kardeşim insanı bırakmaz ta ki rezil edinceye kadar. Öbürü de sen de ben şüpheli görüyorum diyor ve Şeyh AbdulKâdir Gêylânî Hazretleri de diyor ki bir zaman gelecek sen Bağdat'ta diyeceksin ki benim ayağım bütün evliyanın üzerindedir, omuzlarındadır. Ve Sultanul Evliya oluyor muhterem kardeşim. O bereket ile. İşte bizler de muhterem kardeşlerim inşallah eğer nefsimizi, eğer ilmimizi, eğer kabiliyetimizi tabii ki bunlarla hizmet edeceğiz. Ama bunları görürsek onlar önümüzde engel olur ve sadece ve sadece inşallah istifade etmeye, bereketlenmeye inşallah Allah-u Teala niyetimizi bu şekilde eylesin inşallah. Yusuf el-Hemedani Hazretleri için Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle anlatıyor onu. Şöyle bir kıssasını anlatıyor.
Diyor ki bir gün Yusuf el-Hemedani Hazretleri dergahtan çıktı, merkebine bindi, affedersiniz merkebine bindi ve onun yularını serbest bıraktı. Nereye gidersen git dedi. Yani o manada serbest bıraktı. Merkepte şehrin dışına çıktı, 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 böyle ıssız, köhne bir yere geldi. Bir kulübe gibi bir yere geldi. Orada demek Yusuf el-Hemedani Hazretleri'nin bir müridi var. Garip, derviş bir müridi var. Ondan sonra o müridi ona bir şeyler sordu. Haliyle ilgili, dersiyle ilgili. Ondan sonra da e, Yusuf el-Hemedani Hazretleri oradan ayrıldı. Ayrılırken de dedi ki, bir daha bir müşkilin olursa bizi buraya kadar yorma dedi. Sen kendin gel dedi. Tabi Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki, işte mürit diyor sadık olursa, sadık olursa Allah Celle Celle mürşidi onun ayağına götürür. Mürşidi onun ayağına götürür. Yani sadık olursa. Tabii ki zahiren de gider. Allah-u Teala bir vesile kılar gider. Tabii ki mürşid ziyaretinden kendisini insan mahrum etmemesi lazım. Ama manevi olarak da inşallah saadat-ı kiram o kişiyle beraber olur. Teveccüh de yapar inşallah ve onunla ilgilenir, alakalanır. Allah-u Teala inşallah hepimizi sadık eylesin inşallah muhterem kardeşlerim.